Canım oy, iner ovayı dolanır canım oy.
Bahçemde. Şurada Ömerler, e, Sulama Göleti Caddesi beğendiğiniz
Sende çok hallar bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur.
tarafından
Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay.
olmuş.
Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay.
Arkadaşlarım hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine artık bugün Mayıs'ın yedisi. Her yer cıvıl cıvıl, bıcır bıcır böyle çiçekler, otlar, böcekler her yer şıkır şıkır olmuş. Yine Ömerler köyündeyim. Benim Alaşar köyüme iki kilometre mesafede olan bir köydeyim. Burada da on beş dönüm bir yerimiz var. Resmi yolda asfalt orada zaten, kamerada da Veli Bey gösteriyordur umarım. Böyle içerisinde iki adet üç, bir, iki, üç, dört, dört adet meşe ağacı, bir tane armut ağacı ve yaklaşık elli, yetmiş seksen tane ceviz ağacı var mıdır Veli abi?
Var.
yetmiş seksen tane ceviz ağacı var. Ek, ekmiş vatandaşım ama uzun ya bakamamış yani bakım bakamamış. E, kimileri kurumuş, e, kimileri de e, bu şekilde şöyle bak bu boyu olmuş kalmış. Yaklaşık e, dört beş yaşında ama e, bakım olmamış kalmış. Bakın gerçekten hani yer e, çok güzel, çok harika, önü açık, böyle manzarayı da hakim. Veli abi görüntülerse kamera müdürümüz. Tarlam, tarlamızın e, sınırlarında geziyoruz. sıfır beşten çek artık Veli abi. sıfır beşten çekiyorsun değil mi?
Evet.
E, tarlamızın sınırlarından böyle geziyoruz. Dediğim gibi hani yer çok güzel. Aslında e, evet çok güzel yerimiz. Kapat. Veli Bey yeri nasıl, beğendin mi?
Yerimiz gerçekten çok güzel.
Değil mi?
Evet.
Biraz hadi diyorum ki Veli abi sesimi yükseltmeden kibar kibar <laughs> konuşayım diyorum. Veli'cim sesini yüksek al. Hani kamera arkasında da olsan sesini duymuyor izleyiciler.
Yerimiz güzel.
Aynen.
Yerimiz gerçekten çok güzel.
Çünkü Veli abinin sesi biraz böyle detone olduğu için yüksek sesle konuşursan arkadaşlarımız daha iyi anlar.
Oturmak için kasası bile var.
Evet.
Köpek.
Yerimizin e, sınırlarında geziyoruz. Yer buraları çok düz, çok güzel. Ee, eğimli olan bölümleri de var. yüzde yirmi gibi bir eğim olasılığı olan yerler de var. Orayı da göstereceğiz Veli abiyle. Şöyle gidelim ufak ufak yine.
Yani
Yerimiz e, böyle dereye cepheli, komple bir tarafı komple dereye cepheli. Dereden e, dönüyor. Şimdi Veli abi ada parsel verelim mi diyeceğim. Şimdi ada parsel veriyoruz. Geçen biliyorsun. Şimdi bir çiftlik çektik. Adam iki gün sonra, beş gün sonra beni arıyor. Ee, diyor ki senin o çiftliği diyor beğendim. Ee, talibim diyor. İşte iki buçuk milyon vereyim çiftliğine diyor. Üç milyon yazmışsın diyor falan. Abi sen çiftliği gördün mü? Tabii gördüm kardeşim diyor ya. Ben gittim baktım dolaştım geldim. Benim haberim yok. Ee, yani şimdi, e, şimdi açık ilanı da böyle adres de verince arkadan doğru. Şimdi ne anlatıyorum orada? Şimdi e, gidildi, yere bakıldı. Yerin sahibi araştırıldı, bulunamadı. Şimdi köylüye sordu. Dedi ki ben bilmiyorum, İstanbul'dan biri aldım ama Ali miydi, Mehmet miydi, Hüseyin miydi? O dedi şu muydu? Yerin sahibi bulamadıktan sonra bir hafta sonra beni aradı. Dedi ki ben yere talibim. Abi sen yani yere gidildi, bakıldı, beğenildi. Yer sahibinin araştırmaları yapıldı. Acaba şu an üç milyon diye yazsam mı doğru mu söylüyor? Değil mi diye hiçbir şekilde bilgi öğrenemediler. Çünkü dışarıdan gelen adam bu yöre halkında bilmiyorsa bir şey, yani ben bir şey paylaşıyorsam demek ki onun tüm teknik bilgileri bendedir efendim. Hani buranın da ada parselini e, söylesem ne olur, söylemesem. İşte Ömerler köyüm orada. Köye beş yüz metre, e, Gönen'e on dört kilometre, benim kendi Alaşar köyüme iki kilometre. E, Yörük köyüdür Ömerler. E, dediğim gibi hani burada geziyoruz. Burada resmi olarak buranın yolu yok. Ama su sorunu yok. Yaz, kış, güldür güldür akan e, deresi var. Zaten yan tarafından da bir deresi var. Dereye cepheli. Yol sorunu yok. Asfalttan buraya dere boyundan kepçeyle yol alınır mı Veli abi? Dere geniş.
alınabilir.
Dere boyundan yol alınabilir.
Yani.
yüz metre bir kepçe maliyetiniz olacak. Onu söyleyeyim.
Böyle yerimizin, aman kameraman düştü.
Kameraman düştü sayın seyirciler.
<laughs> Kalk.
Kalkıyoruz.
Kameraman düştü. Aman böyle. Şimdi
Abi sabah yağmur yağdı.
sabah evet bayağı güzel yağmur yağdı, rahmet oldu. Ee, yerimizin kenarından da elektrik geçiyor. Köy şebeke hattı. Köy şebekesi var. Hani alabilmeyi başarabiliyorsanız elektrik alabilirsiniz yere. Öyle bir imkanınız varsa, böyle müracaat edip adamınız varsa elektrik alabilirsiniz. Bak her yer her yer yeşil olmuş. Burası ağacın gölgesinde kalmış. Birazcık gölgede güneşi görmeyince o
Ot büyüyor, çıkamamış.
çıkamamış, büyümemiş.
Evet.
Ama burada bir gölgede ne güzel böyle şey olur biliyor musun? Veli abi. Koyun kırkılır. Bacağını bağlayacaksın. Sen hiç koyun kırptın mı sok?
Abi kırptım. Yarın istersen benim koyunları getirelim buraya kırkalım. Kırkılması gerekiyor.
Şık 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 değil mi?
Evet.
Ama o işler bitti artık. Makineyle kırpıyorlar böyle e, vır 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 diye.
Aynen ondan belberi çıktı. Koyun kırpmanın bile makinesi var.
Ya aslında öyle koyun kırkan bir, bir videoda öyle yapsak izleyiciler izler biliyor musun?
Aynen yapalım.
Var mı koyun kırpma videosu?
Var var var. Var.
Kime çekeceğiz? Kime kırpacağız?
Abi belberleri çağıracağız. Benim koyunları kırptırırız.
He? Ya o makineyle kırpıyor onlar.
Belberleri çağıracağız.
Yavaş yavaş kameraman.
Evet ceviz.
Eğim buraları böyle biraz eğimli. Buraları böyle hafiften eğimli. Yani ne diyebiliriz? on beş dönümün
Yarı yarıya. Hemen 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 yarı yarıya.
yarı yarıya.
Yani yedi buçuk dönümü meyil, yedi buçuk dönümü düz.
Meyil de çok meyil değil ha. Buraları normal değil yani.
Değil değil, traktörle sürülüyor burası, sıkıntı yok.
Kimse yok.
Bunu abi ceviz ektikten sonra sürmedi, gelip bakmadı.
Evet.
Şimdi her şeyi anlattık mı ya? Eksik kaldığımız, atladığımız bir şey var mı Veli abi?
Şimdilik yok.
Aa,
Su var, elektrik var dedik.
yol, yolu yok ama e, onu da gösterdim.
Yol yapılabilir.
Yani yüz metre kepçeyle yol yaptırılır. Onda sıkıntı yok. Köye iki yüz metre mesafede, e, Gönen'e on dört kilometre, Alaşar'a e, iki kilometre mesafede. Yolu asfalt, e, dere yaz kış akıyor. Dereden hemen bir pat pat motorla su attırabilirsiniz buraya. Arzu ederseniz bu yerden de e, kuyu kazdırıp su çıkartabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. E, bu bölgede olduğumuz için, Alaşarlı Ömerler'le olduğumuz için neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Nereden ne su çıkabileceğini çok iyi biliyoruz. E, yani zaten başta da gösterdim e, dereyi. Deredeki o akan şaldır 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 suyu. Buraya e, konteyner koyabilirsiniz. Bir prefabrikten bir kulübe yapabilirsiniz. Çok güzel ceviz bahçesi yapabilirsiniz. Hobi bahçesi yapabilirsiniz. E, fiyatını da açıklamalar bölümünde yazacağım. E, imarı var mı diye yazmayın. İmarsız yani tarlalarda imar yok. yüzde beş imar var e, tarlalarımızda. Köy mücavir alanı sınırları içerisinde değil. Köy mücavir alan sınırları içerisinde. Şimdi soruyorsunuz diye anlatıyorum bunları yani aslında. E, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Veli abi senin bir anlatacağın bir şey var mı?
Yok abi.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Dostça kalın.
Dostça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz nolu telefonlarımızdan e, bizlere ulaşabilirsiniz. Veli abinin numarası da sıfır beş otuz altı sekiz yüz yirmi elli bir elli sekiz. Ona da e, bilgi olarak da arayıp e, sorabilirsiniz. Dediğim gibi sadece Ömerler'deki on beş dönüm e, yer diye vurgulayarak e, sorun veya deyin ki kamera çıkarken iki defa düştün kalktın o yerden, öteki türlü yani on beş dönüm yer sorarsan e, Veli size her yere on beş dönüm olarak <laughs> anlatır.
Anlayamaz.
Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.